Kimse yok, atlamadın mı?
Yok, atlamamış ya. Anneni görmemişler herhalde burada.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Gereksiz bilgiler. Oo yarra. Karbon yedik ha bu arada.
Kim atıyor? Kraber falan mı atıyor lan?
Evet.
Hayır hayır.
Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ananı sikeyim, bu ne?
Kaçırdım ya. Ya vurma. Vurma. Bitirme, bitirme lan. Düştüm ben. <laughs> Nerede?
Geliyorum sana doğru.
Valla bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok. Neden beyni yok biliyor musun? Şu harekete bak. Ne kadar saygısız bir insan bir defa. Labali bir vuruş yapabilirsin abi. Onu okeyim ben. O normal.
Ya senin de ananı da. Ben dedim ki takım alalım. Kontrol kontrol yaptım da. Yani pek sikleyen olmadı. Ya orospunun evladı bir dur amına koyayım. Pushing point. Enemy is right there, guys.
Vet du hva, det hørte jeg i går når jeg skulle se serien.
Alright then.
Det var ikke seint.
Tamam, akşam ben buna çakarım kanka.
Ja. Ja, jeg syns jo òg det i går, jeg tenkte ja, det
Aa. Aa. Aradan geçiver be. Ha, geçiver lan.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
One is there, guys. I think him.
Ya dayı sen de
Ya.
bizle nasıl devam ediyorsun?
Ya bro. What the fuck are you doing?